Selamlar, ben Fuat Diri, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu seride Tebriz'in tarihini ve kültürünü tanıyacağız. Yanımıza bir arkadaşımız gelecek. Bize Tebriz tarihinden, çarşısından, camisinden, buranın tarihinden bahsedecek. Kendisi rehber. Rehber olduğu için buranın bütün bilgilerine hakim. Hazırsanız video başlasın.
İran ve Irak Savaşı'nın şehitleridir.
Tarih sağlam şəkildə bizim halılarımız, kilimlərimizin üstündə.
Burada e, do dolar, riyal hamısı şey.
Taparam da qalanındakını.
Ben Mehmet, İran'da tur rehberi ve e, Tebriz, Azerbaycan ve İran tarixini seviyorum ve onlara, turistlere e, aparıp mərifə ederim.
Çok memnunum.
Ve İranlılara tur rehberi.
Şimdi nereye gideriz?
Tebriz'in eski pazarına.
Eski pazarı.
Eski pazarı. Var. Evet, bizde de var. Burası dünyanın en büyük kerpiçten olan e, pazarıdır ki e, doksan dokuz, on bir, on, on beş il qabaq, e, on, on beş il bundan qabaq UNESCO'da dünyanın e, en büyük pazarı yazılınıptır ve bura bir UNESCO bir saytıdır.
altı yüz evvel önce.
Bu dünyanın en büyük e, pazarı mı?
Kerpiçten olan pazarıdır. Tarihin e, tam bilmiyoruz ama bilinmiyor, yok.
Bilinmiyor tarihi. Çok eski ama.
Çok eski, çok eski. Ama bin dört yüz ilden çoktur. Ve bura e, İpek yolunun bir e, lap, e, ərzişli, ərzişli bazarlarından biridir. Actually, I'm better in English, sorry for my bad Turkish.
<laughs> Yok, anlıyorum anlıyorum ben, sıkıntı yok.
Thanks. Ağa bəy.
Çok kalabalık ya. Neden bu kadar çok kalabalık? Her zaman böyle mi?
Ee, yok, Tebriz pazarı e, iki büyük e, yer titrəməsi, earthquake özünə görüb və bu ki biz indi görürük, Qacar zamanından bu hələ o e, axir biz zəlzələ deyirik, siz yer titrəməsi nə earthquake, deprem.
Deprem
E, Qacar dönemindəki depremdən sonra e, yenidən bu bazar e, düzəlib, açıldı.
açıldı. Önceden restore edilmiş o zaman. Depremden dolayı.
Evet, restoran.
Anladım.
Pazar başlıyor.
beş yüz değil, tutamıyor. Onlar üç yüz elli tutar, onlar yüz altmış.
E, Tebriz dünyada e, hala biz fərş demək deyirik bunlara. Dünyanın fərş.
Ne diyorsunuz?
Qali, qali Farsçadır və biz Təbrizdə fərş deyirik.
Felç.
Fərş.
Felç.
E, dünyanın elə UNESCO-da da e, dünyanın fərş şəhri tanınır.
Yani şu anda o kadar büyük ki şu anda bir e, sanki bir sokaktaymışım, sıradan bir sokaktaymışım hissiyatı yaratıyor insanda.
İndi bura bitib üçün e,
Ha, şu an kapanışa mı?
Təbriz bazarı saat on birdən ta iki üçəcən lap iyi bir tarihdə.
Ha, çok erken.
Evet.
on birde geç açılıyor, saat dörtte kapanıyormuş.
dörd beşdə baş, e, kapanağa başlar. Bura Müzəffəri.
Hayır.
Təbriz bazarının en gözəl bir sarayı.
En güzel yeri.
En güzel yeri, evet.
En gözde yeri o zaman burası. Neden en güzel yeri burası?
En büyük, güzel ve qalinin e, merkezidir.
Oo. Çok güzelmiş.
Şirazdaki şeylerden
Halılar sergileniyor burada böyle.
E, Aşura və Tasua günü e, burada Təbrizin e, Təbriz Camisi. Biz e, cami fəqət e, sadəcə e, lap e, böyük və əsli camiyə deyirik. Biz məscid deyirik. Məscid.
Burası mescit yani cami mi?
Bura Təbrizin məscid camisidir. Cami məscidi Təbrizin. Gedək içeriyə. Və buranın məsələn taşları, e, gözəl taşlardan,
Hmm. Mermer taş mı bu?
mərmər taşlar.
Mermer taşlardan. Bu niye var bu?
Havaya görə. Hava gelmesin.
Hava gelmez.
Sıcak kalsın.
Evet. Peki şöyle bir şey duydum. Çatılardan dolayı, çatılardan dolayı yazın e, içerisi serin, soğuk, kışın sıcak oluyor değil mi?
Evet, onlardan da var. Ya yazdık. Dəqiqə.
Doğru.
Evet. Bu Təbrizin e, UNESCO'da yazılan bazarı zamanındır.
Ha, bu Səfəvilərin e, taşıdır. Yəni e, Səfəvi şahların fərmanıdır.
Buradaki.
Hem camidir, evet, hem de e, mollalar burada konuşarlar. E, o mihrab İlxani bir mihrabdır. yeddi yüz il qabaq.
yedi yüz yıllık.
Bura İlxanların e, capital,
Şehir.
başkenti, başkentidir.
Başkent.
Baş şehri.
Baş şehri.
Bu da ayrı bir cami.
Evet. Bu da bir farklı taş bu birisilere. Bu Selcuki şayet bir taştır.
Kolonların yapısı farklı bak. Bu burmalı, böyle düz. Bu daha farklı.
Ee,
Mimar Sinan'ın eseri olabilir.
Mimar Sinan?
Evet.
Mimar Sinan bilmiyorum.
Burası. Çünkü Mimar Sinan çoğu yerde eser bırakmış.
Mimar Sinan'ı e, əsir Mimar Sinan Əsir Əli'nin e, öğrencisidir.
Öğrencisi.
Evet.
Ustasının eseri o zaman.
O, olabilir mi? E, ama dəqiq bilmiyorum. E, ama diyeyim e, zəlzələ depremden e, sonra tam e, e, təxrib olmuş məscid e, camilərin taşlarını gətiriblər və bura ki lap e,
Deprem.
Uydurmaya çalışmışlar.
uydurmaq buranı e, e, buraya İslam'dan sonra Təbrizin birinci e, mizar e, mizargah miz, mezarlık
Evet. Mezarlık mı diyor?
Mezarlık mı?
Ha, birinci mezarlıktı burası. Bu komple böyle.
mezarlık. Evet, çoklu e, sultanlar, şahlar ve vezirler burada yatıblar.
Yatıyor.
E, Tebrizin en eski ve ayak üstünde olan binasıdır.
Cami. Bu cami değil mi?
Yok, cami değil.
Bu cami değil.
Mizardır.
Ha, türbe.
Türbe.
Kim orada, hangi kim zat yatıyor? Hangi zat?
E, bura Re Revadilərin mizarıdır. Revadilər Səlcuqlulardan qabaq Azərbaycanda padişahlıq.
Ha, Selçuklulardan önce bir zat yatıyor.
Sonra e, Səlcuqilər gəlirlər və e, bunların ehtiram üçün e, bu e, binanı, bu mizarı bunlara yapıyorlar.
Yaptırırlar. Yaptırır.
Səfəvilər, İlxanlar, Ağqoyunlular, Qaraqoyunlular hamısı bu mizarı dubarədən restore edirlər.
Evet. Peki burası neden alçak?
E, min il qabaq Tebrizin e, Tebriz yeri oradan imiş. Amma bu min ildə hər seri bir deprem, bir zəlzələ, bir e, sel ki gəlibdi, gəlmişik üstə.
Evet. Toprak yükseldi.
E, eski Tebriz yer altında qalıb və yeni Tebriz gəlib üstə.
Eski Tebriz yer altında şu an.
Yer altında.
Deprem olmuş, toprak yükselmiş, bu böyle kalmış.
Bu belə qalmış. Təbrizin yeri oradan idir.
Orada.
Min il qabaq. Min il bun e, önce.
Ha. Çok önemli, belki binlerce yıl önce.
Min ildə evet, min ildə bir üç dörd metr e, Tebriz gəlib üstə.
Şu anki dönemde de hala şu an restore ediliyor.
Evet.
Bu ne zamandan beri restore ediliyor?
E, bu bir, bir iki aydır.
Bir iki ay. Anladım. Siz neyi paylaşamıyorsunuz he? Siz neyi paylaşamıyorsunuz? Hadi. <laughs> Bu e, oradakiler
Şehitler.
eski mi?
E, İran ve Irak Savaşı'nın şehitleridir.
Böyle.
doksan bir yani.
kırk, kırk, kırk yıl.
otuz sene kırk anladım. Yani kırk sene önceki Irak ile İran Savaşı'nda şehit olan askerlerin fotoğrafları. Çarşıda, caddelerde, yolda, sağda solda görebilirsiniz.
Bura e, Mirza Cəlil Sarayı, Təbrizin sadəcə e, tahtadan olan e, sarayı və həyəti.
Sadece tahtadan yapılmış saray.
Evet.
Hmm.
Bu vaxtımızı almışdıq nəticə.
Aşağıya.
Selam.
Səlamət olasınız.
Ya Allah, halı şəhri, hoş gəlmisiniz.
Ha, hala keyfa.
Hoş gəlmisiniz.
Hoş bulduk.
Lütf eləmisiniz.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun abi.
Bu en eski halıcı mı oluyor? Yani böyle şimdi yere geldik.
Evet, soruşun.
En eski halıları ben burada satışa koymuşum ama en iyi işim benim burada kültürle çok, kültür üstünde çalışırım.
Evet.
Ankara İstanbul Üniversitesi'nden de öğrencileri gönderərlər bura. Sizin pat, e, statlarınız da gələrlər. Ben e, kültür, bir də e, qovumşinasi. Qovumşinasiyə nə deyirlər bunlar?
Çətin oldu.
E, əl işləri, keçmişdə əl işləri yapılıb,
Baxın.
Evet.
köçərlilərin əli ilə filan.
Kurs olarak.
Ha, bax biz, ben onlarda çox çalışmışım.
Kurs. Galiba kurstan bahsediyor.
Onlarda ən iyi bizim tariximiz, türklərin tarixi, bu bölgənin tarixi, gilimlər halıların üstündə şəkillənmiş. Onları on səkkiz il üstündə çalışıb alfabetini çıxartmışam. Etnoloji üstündə çalışıram mən. E, hep bu universitenin öğrencileri tezlərinə gələrlər. Hepsinə yardım edərəm. Heç para almadan.
Canı gönüldən çalışaram. Benim fikrimlə tarih sağlam şəkildə kitabda deyil, bizim əl sənətlarımızın üstündə yazılmış, sinə be sinə bir cür sinədən sinəyə gəlmiş.
Evet. Evet.
Onun üçün mənim bunlara çox etiqadım var. Bu şəkillər nereden gəlmiş? Kaç zamanlar bizimle olmuş? Şekiller bize ne destanları söylüyor?
Anlam. Evet.
Hepsinin üstünde çalışmışım.
Evet.
Alfabetini çıxartmışım. Tarih sağlam şəkildə bizim halılarımız, kilimlərimizin üstündə. Sizinlə biz, kahramanlarımız, keçmişdəki usturələrimiz, hepimiz birik.
Evet.
Alfabetimiz hissilərimizə bir dənədir. Sən kilimlərinizə bax, bizim kilimlərimizə bax. Alfabet bir dənədir.
Evet.
Biz bir millətik.
Aynen öyle. Bunlar antika olarak mı geçiyor?
Hepsi antika.
Antika.
Evet.
Bunlar satılıyor mu?
Evet, satış.
Satıyor musunuz?
Evet.
Ha, mesela buraya gelen örnek bir herhangi biri alabilir. Satın alabiliyor.
Bax, hər kəs bura gəldi, əvvəla gərək bizim tariximizi burada öyrənə. Biz kimuq? Ondan sonra bəndən ala.
Ondan sonra satın alır.
Evet.
Evet. Koku çok güzel. Böyle belli ki eski bir e, koku geldi. O kadar belli ki. Şimdi buradaki hepsi eski.
Hepsi eski.
Antika.
Antika. E, bir azları da benim kendi resimlərimdir. Antikaların alfabetinin üzündən bir şeylər ayarlayıb, mesela onu, o benim kendi resimlərimdəndir. Onu ver, onu e, e, kağız üstündə resimləmişəm, vermişəm. Köçərli, köçərlilər Muğan, Muğanda toxuyublar. Hepsinin destanı var. Bax, bunun destanı var, onun destanı var, onun, onun. Hepsi insan gibi içərilərində konuşmaya çox sözləri var. Söyləyiblər. Ben onların alfabetini çıxartmışam. Hepsiyle konuşarım ben.
En eski var mı burada mesela? En eski
Evet. En eskilerinden biri budur.
kaç yıl?
iki yüzden üstte fazladır.
iki yüz yıldan fazladır.
Evet. Bu bizim Qaradağ'da, Karadağ bölgəsinə aiddir.
Evet.
Orada bir yer vardı, hamamlı. Çox e, oranın sahipləri deyərlər orada hamam varmış. Hamam deyil, orada hum varmış. Zərtüşt zamanından bir e, gövərənti var, yerdən çıxar. Onun adı humdur.
Hı.
Zərtüştülər onu havəncidə, həvəkdə bir cür əzərdilər.
Gece döverdiler.
Ondan dövərdilər.
Toz olurdu.
Ondan onun şirəsi var idi, əngəbin var idi, ondan çıxardı.
Hı hı.
Ondan şərbət cürlərdilər.
Evet.
Şərbət cürlərdilər. Ətə soyların girişinə qoyardılar, atəşkədə.
Atəşkədə farsıca, türkcə Ətəsoy. Ətəsoy o yerlərdir ki, orada ibadət olurdu Zərtüştülərin. Farsçada atəşkədə, yəni o yerdə ki, ot var. Zərtüştülərin də ən iyi sembolləri otudur.
Ot.
Ot, ot yanardı.
Hı hı.
Girişdə ot yanardı. Ot da yəni nur, işıqlıq. Ot yəni e, e, virusları öldürmək.
Hmm.
Sənə bir nur vermək. Bunlar ki görürsən burada, bunlar hepsi tempel, məbəddirlər bunlar. Bunlar məbəddirlər, amma üstdən, üstdəki e, havadan e,
O küçük şeyden boru böyle e, havalandı.
evet, havadan görünür.
Ha, havadan.
Havadan görünən e, naxışlardır.
Anladım. Bu kuş bakışıyla görünen.
Böyləsinə salıb. Evet, evet, üstdən, evet, evet, bir-birinə də yapışıblar.
Böylemiş. Ha. Evet.
Bunların hepsinin bizim keçmişimizdən gəlmiş böyük bir tarix var bunlarda. Ən iyi tarix, sağlam şəkildə, sağlam şəkildə bizim gilim e, halılarımızın üstündə gör bax. Hepsinin, bunların hepsinin destanı var, hepsinin üstündə çalışmışım, bilirim.
Evet. Emek var.
Evet, evet, bunlarla mən konuşarım. Bunlar da bəndən konuşarlar.
Aa. <laughs> Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben iyirmi beş il.
Maşallah. Yaş kaç?
əlli.
elli. Adınız nedir?
Vahid.
Vahid.
Vahid Talari.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Xahiş edirəm, rica edərim. Çox sevinirəm ki, gəlmisiniz burada bizi tanımağa.
Evet, evet.
Yəni kəndimizi tanımağa.
Evet, evet.
Buna biz nabat deyirik. Sonra nə deyim düzəlir.
Abi bu tam olarak yani böyle şeker şey, çayda.
Bəli, çaydan.
Evet.
Bu da çaydan.
Bu beyaz ve bu ne oluyor?
Hə, çöpdaş, hə, nabat çöpü. Nabat çöpüdür.
Bu naneli mi?
Bəli.
Bu ananeli.
Bu da çöpdür. Tamam.
Aa, fark yok. Sadece renk.
Fərqi yox, hamısı.
Sadece renk.
Bu zəfrandır da.
Biraz sarı çöpdür, zəfran qabaqdakılar.
Aha, sadece var. Bunlar bunlar zəfəranındır.
Zeferyanın.
Zə Safran, bu safranlı.
Ha, safran, safran. Safran.
Ha, bu safranlıdır.
Evet. Safranlıdır bu.
Evet.
Ha. Aa, bu da var.
Qarışdı.
Bu ne?
Bu qəhvəyi şəkər. Şəkər qəhvəyi.
Gel, kahve.
Qəhvə.
Yok yok yok
Kahve.
Yox, yox.
yok kahve yok. Ee, bu tabii bir şekerdir. Bu tabiidir.
Təbii.
Bu şekerdendir ama bu e, meyvedendir.
Hangi meyve?
Qəhvəyi şəkər.
Şeker e, şeker pancarı.
Şeker pancarı. Ha, şeker pancar.
Bu, bu ve bu.
Tamam. Şeker pancarı. Hudafız.
Biraz.
Eyvallah. Teşekkürler. Bu kapalı çarşının ördekleri, kazları.
Evet. Bu Tebriz, bunlar önce bu heyette vardılar. Bilmiyorum buranın e, adamları burada fəqət satıyor.
Ha, buranın. Ha.
Nelerdir deyə? Ha, saptır. Sap, ip, vəsait bağlama.
İp. Ha, bağlamak için.
İptir. Evet.
Top haline getirip bunları satıyorlar.
Evet.
Hmm. Tamam. Ha, çok hoş yani. <laughs> Salam.
Burada var, burada. Gör hansından film kəsirsən.
Ha, görmek için.
Görün.
Tebriz çayı.
Bura şehri və bazarı iki yerə bölür. Şəhri və bazarı iki başqa e, yerə bölür.
İkiye bölünmüş.
İkiyə bölür.
Su bölüyor öyle.
Evet.
Bu taraf başka, bu taraf başka.
Bu tərəf başqa.
Yaklaşık bir saattir pazarın içindeyiz, daha da çıkamadık. Ben Muhammed'e dedim ki bitti mi? Yok bitmedi daha, bitmez ki diyor. Bu böyle pazar mı Muhammed? Şu pazar böyle
Ora bazar, bu xiyabandan bu elə bazardır.
ikiye bölünmüş sadece pazarı.
Buradan ikiyə bölünür. Ora bazarın e, mərkəzidir. Buralar biraz uzaq qalmış, amma bazardandır. Bura e, o cami Şah İsmail'in camisi.
Şah İsmail.
Şah Təhmaspın camiidir. Xeyr.
Ha, şu an e, tamdayız. <laughs> Evet.
E, ora camiye ki getdik.
Evet.
Birinci cami. Oradan pazar başlayır. Ora tam buralar və buradan o əl. Orada Şəhriyarın mezarıdır. Ağa, e, ağacın e,
Ha, şu anıt.
evet.
Şey anladım. Kocamanmış ya, büyük. Çok büyük. Arkadaşlar kapalı çarşıya en az iki üç saatiniz vermeniz gerekiyor. iki üç saatte anca biter ki eğer çok kalabalık yoksa biraz daha erken biter. Eğer ki kalabalık varsa biraz imkansız, biraz zor. Yani iğne atsanız yere düşmüyor. Zaten gördünüz onu. Ama şu an saat ilerledikçe, kapanışa girdikçe daha da azaldı o kalabalık. Burası hala kapalı çarşı, yani kapalı çarşının dışı. Şu an bu önümde gördüğünüz kapalı çarşı. Yerel bir pazar. Böyle yerel pazar. Meyve, kuru yemiş vesaire satıyorlar.
Burada e, do dolar, riyal hamısı şey dolar.
Taparam da qalanındakını.
<laughs> Muhammed, burası şey mi yani, e, para pazarı?
Evet.
اینجا هستی.
<laughs> Bu sağda solda gördükleriniz para bozduruyorlar. Para pazarı. Salam.
Ay valla o.
Salam.
Salam, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Buradan da e, kızıl pazarı, kızıl ve gümüş pazarı.
Kızıl ve gümüş pazarı.
Gümüş.
Siz kızıla altın mı diyorsunuz? Altın.
Altın yok.
Gold.
Kızıl.
Kızıl.
Kızıl diyelim.
Gümüş.
Gümüş.
Evet.
Farsçada kızıla, altına tela ve e, gümüşe nugre diyorlar.
Nukre. Bu kaç ayar? yirmi iki, on sekiz.
Bu bilmiyorum. Fikirle bir
Bu bir gram. bir gram.
Salam, nədir?
Selam.
Abi bist و چهار عیار ya هجده عیار olar.
Bu ne? Kaç gram?
Bu tamam olsa əgər səkkiz qramdır.
sekiz gramdır. yirmi bir ayar.
səkkizi xurdayı, iyirmi bir əyar.
E, kıymeti nedir?
Qiyməti də indi fikir edirəm qırx səkkiz milyon da
Saat be saat farklıdır.
Ha.
Hər ləhzə qiymət fərq edir. İndi təqribən qırx səkkiz milyon tüməndir.
Tümen. Teşekkür ederim. Salam.
Aa, çox məmnun.
Sən qurban kəsim, sağ olun.
Khudafiz. <laughs> İyi akşamlar. İran altın çarşısı arkadaşlar burası. sekiz gramlık altını sordum, yirmi bir ayar. E, sekiz yüz dolara denk geliyor. Cıvıl cıvıl rengarenk. Sapsarı her yer.
Burada elə altın pazarı.
Altın pazarı. Bu da Tebriz pazarı. Devam ediyor.
Devam edelim.
Lavaşık. Lavaşık diyorlar buna. Kıymeti necedir? Şükran. Salam.
Ee, bura es- eski pazarımızdır.
Khudafiz.
Buralarda yeni pazarımız.
Ha, burası eski pazar, burası yeni yapılmış değil mi? Yeni pazar, evet. Çarşı zaten pazar büyük. Bir de bir tane daha yapmışlar. <laughs> Evet.
Orada eski pazarıdır ama təxrib olub.
Ha, tehrip oldu. Yeniden kuruldu.
Evet.
Yapıldı. Biraz geç kaldık. Yani geç kaldığımız için kapanmış. Evet ama dışarıdan anlatacağız burayı. Muhammed dışarıdan anlatacak.
Bura e, Təbriz qalası e, şimdi deyirlər ama aslında bunlar İlxanlar zamanında e, İlxanların e, Baş vəziri Əli Şah e, bir bina burada e, dəstur fərmanını verir düzəltsinlər ki, Əli Şahın camiidir.
Önce camiydi.
Öncə camiidir və o zaman dünyanın böyük və uca bir e, binalardan deyir tikilsin.
Cami olarak en uzun dikili.
Tikilsin. En uzun ki e, her musafir Tebriz'e gelende uzaktan birinci buranı görsün. Tebriz'in bir uzaktan birinci yer ki Tebriz'den gö e, görüşmek olsun, bura olsun.
Uzaktan. Evet. Evet. Uzaktan gelenler görüyor.
Ona göre buranı bir nimat düzeldir Tebriz'e.
Şu an te- tadilatta mı?
E, ne?
Şu an restorasyon çalışması.
Yok, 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 heysa.
Çalışma mı var?
Çalışma var idi, indi yoktur.
Evet.
Ve yanında e, hospital, e, okul ve güzel bir saray burada düzeldir. Ama hamısı e, zelzeleler, e, depremlerle aradan gedir ve Qacar döneminde e, Rus İran'la Rusların savaşında kala e, kalaya çöndü.
Deprem. Kalaydı. Evet.
Kala elirlər və Abbas Mirza Qacarın böyük e, e, şahzadalarından şah, şahzadə varız mı?
Şahzade.
Şahzadə.
Evet.
Şahın oğlu. Şahın oğlu.
Şehzade, evet.
Şehzadədir.
Şahın oğlu.
Buranı e, qala eləyir və e, Rusların qabağında dayanır. E, onun dalısında e, savaş toplarının əsəri var.
Savaş topları. İçinde mi?
E, e, arkasında.
Arkasında.
Savaş e, topların e, topu, kanon.
Tamam. O arkasında.
İndi, indi göstərəcəm arkasında. Duvarda o boş yerlər görmüş, görürsünüz.
Dar şey var.
Sağ əldə.
İzler var.
Hə, o boş yerlər. Onlar Rusların e, savaş arabaların güllələridir, izleri.
Savaş izleri. Topların değil mi?
Evet.
Toplar, savaş toplarıyla vurmuşlar.
Vurmuşlar. Onlar ben üstte ve aşağıda.
Evet.
Onlarındır.
Bu yukarısı askerlerin gözetme yeri.
Evet.
Hmm. Bu arkası şehir.
Selam.
Bu kale arkası şehir.
Şehri.
Değil mi? Bu kale girişti buranın.
Evet, bura e, şəhridən e, giri, giri, girişi də ola bilər mi?
Tebriz'in girişi.
Ama e, kapı, Təbrizin kapıları e, bura deyil.
Evet, evet.
Ayrı sekiz tane e, kapısı vardır.
Evet. Çok teşekkür ederim sana.
Fuad'ı da e, YouTube'da subscribe edin.
<laughs> Abone olun.
Abone olun.
<laughs> Abone olun, yorum yapın arkadaşlar.
Çok sevindim.
Destek olun lütfen. Yorumlarda, yorum kısmında H P puanı vermeniz için sola kaydırmanız yeterli. Sola kaydırdığınız zaman orada H P puanı verebilirsiniz. Muhammed, sen tur düzenliyorsun.
Evet, tur rehberiyim.
Rehbersin dedim bana. İran'a gelenler için tur düzenleyip onlara yardımcı oluyorsun.
Evet.
İngilizce ama.
İngilizce.
Ee, senin Instagram'ını söyler misin?
Morera Minay. Yazar.
Ben yazıyorum arkadaşlar. Buranın videonun üstüne Instagram adresini bırakacağım.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Buraya geldiğinizde yardımcı olacak sizlere. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın.